Şimdi son darbeyi durdurabilmek için Allah rızası için bir yer yapacağız. Ancak ancak Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu devlet, bu millet, bu vatan kurtulur. Bunlar son darbeyi Alanya'nın Konaklı semtinde vurdular ve yap, Allah rızası için küçücük bir şey yapmaya niyetimle birlikte eskisi gibi değilim. Hem maddi hem manevi çok zor durumdayım. Bu zalimler, bu münafıklar bu ülkeyi yok edebilmek için, son darbeyi tamamlayabilmek için seferberlik başlatacaklar. Hatta gideceğim bölgede bile hızlı bir yapılanma, hiçbir şey bilmeyen kitle, bunlar üç kuruş için bilmeyen kişileri kullanıyorlar. Yani diyorum ya, hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı bilmi- bilmiyorsunuz. O bölgede kim ne yapıyor hepsini biliyor ve en korkuncu bunlar, bu darbeciler askeriye, emniyet, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içindeler ve ne yazık ki örneğin emniyet müdürü bilmiyor, komutan bilmiyor, e, yargı mensuplarının içindekileri bilmiyorlar. Çünkü iman cevheriyle görebilirler. Bunlar orayı dağıtacaklar ki onlar o hipnozundan kurtulup bunların pisliğini görmesin, temizlemesinler diye. O gün gerçekten Müslüman kardeşlerim, vatansever kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın emridir. Bak ölümüne biz neyimiz varsa verdik, araştırın. Bu zalimler bir servet harcıyorlar, Allah rızası için yapılan yerlere dağıtıyorlar. Maddi manevi çok zor durumdayım. Örneğin kısa bir sürede tek başıma birkaç ayda yapacağımı Allah rızası için birileri biraz destek verse kısacık bir sürede belediye başkanı olsun, şu olsun. Zaten belediye bize borçlu orada. iki bin dokuzda FETÖ'cülere destek verdiler on beş Temmuz olayları. Neye kullanıldıklarını bilmiyorlar dedim ya. Öğrenince ister istemez bunlar maddi manevi destek de verir. Allah rızası için bir şeyler yapar. Benim hayatım bitmiş. Biz öbür tarafa gittiğimizde en azından hayat devam etsin diye bu paylaşımları yapıyorum. Haberiniz de olsun.